Evet, ilk dairemize geldik. İlk lokasyonumuz Kartal. İkinci dairemi de bu arada Maltepe'de seçtim. Bakalım Kartal mı, Maltepe mi olacak merak ediyorum açıkçası. Birbirinden farklı evler göstereceğim size bugün. Şimdi Kartal'da sahile çok yakın bir lokasyondayız. Apartmanımız burası, müstakil bir blok. Maalesef site değil Nilcim. <laughs> Havuzum da yok. <laughs> Baştan belirteyim onu. Minibüs caddesine çok yakınız. E beş kuzeyimizde kaldı. E beşe gitmek için buradan minibüs kullanabiliriz, otobüs kullanabiliriz. Sahil kordon boyu tarafı da yürüyerek yaklaşık altı yedi dakika, on dakika mesafede. Kartal sahili biliyorsunuzdur Anadolu yakasında. Yürüyüş yapabileceğimiz gayet güzel bir sahil. Hatta sandalyeleri alıp orada çay kahve içebiliriz hafta sonları. Marmaray'ımız var aynı zamanda. Buradan Bağdat Caddesi'ne gidiyor. Bu senin için önemli olabilir diye düşünüyorum.
Evet, bu kısmı beğendim ama bina olmasını hala emin değilim.
Arı var. O kadar doğal bir ortamdayız şu anda. Kartal biliyorsunuz İstanbul'un en kozmopolit ilçelerinden bir tanesi ve en kalabalık ilçelerinden bir tanesi ve büyük bir ilçe. Biz şu anda en güzel, en sessiz muhitlerinden birindeyiz. Mahallelerin birindeyiz. Şimdi size üç artı bir, yüz kırk metrekare capcanlı, enerji dolu bir ev göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz merak ediyorum. Bu arada binamızın dış cephesi de böyle güzel görselleri var kaplama olarak. E, tuğla, dekoratif tuğla bunlar. Ama ısı yalıtımı da sağlıyor binaya. Hazır mıyız ilk daireyi görmeye Sezen Hanım?
Hazırız.
Evet, <laughs> bakalım.
O zaman dairemize geçelim.
Yiğit'in Karadeniz ailesine ilk göstereceği ev Kartal'da üç artı bir, yüz kırk metrekare spot aydınlatmalı salon, biri boydan boya olmak üzere çift pencereli. Gün ışığı alan odalarda da spot aydınlatma tercih edilmiş. Dekoratif dokunuşlarla dikkat çeken odalardan biri balkonlu. Ankastre mutfak, beyaz lake dolaplı ve yine spot aydınlatmalı. Duş kabini yer alan banyoda aynalı dolap da var.
İlk dairemizin giriş kısmındayız. Uzun güzel bir koridorumuz, holümüz var. Ee, birazdan sizi salona davet edeceğim. Dairemiz giriş katta demiştim. Ee, güvenlik açısından apartmanda da çift giriş var. Burada da görüntülü diyafon sistemi var. Yani kapı ziline birisi bastığı zaman buradan kameradan görebiliyorsunuz kimin girip çıktığını. Dairemiz komple yeni boyandı bu arada. Daha önce kiracılarımız oturdu. Gayet temiz kullanmışlar. Gezdikçe göreceksiniz. Bu arada da güzel bir vestiyerimiz var. Ev sahibimiz bunu bir sene önce yaptırdı, bir önceki kiracıdan önce. Aynalı, oturmalı bir vestiyerimiz. Portmanto, işte buraya kabanları asabiliriz. Nasıl girişimiz güzel, ferah, aydınlık değil mi?
Güzel, evet.
Evet.
Bayağı güzel.
Tavanda da spot lambalarımız var. Dekoratif ara ışıklandırmalarımız da var. Hava katmış.
Portmantoyu beğendim. Yeni yapıldığı da belli. Ee, beyaz olması koridoru da daha geniş göstermiş.
Tam şey böyle giyindin, hazırlandın, son böyle makyaj rötuşlarını orada yapacaksın.
Aynen. <laughs> Aynı olması o yüzden çok iyi. Hemen iki dakika kazanıp çıkmalık bir şey olmuş. Yani bu kısmı beğendim aslında.
Evet, dairemizi salondan gezmeye başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Buyurun. Evet sevgili hanımlar, yirmi metrekarelik salonumuza geldik. yirmi metrekarelik salonumuzda lamine parkelerimiz bütün evde de olduğu gibi burada da var. Gayet temiz kullanmışlar. Bunlar da bir sene önce yenilendi. İki taraftan da gün ışığı alıyor. Burası doğu, güneydoğu cephesi. Bu tarafta sadece cam var. Bu tarafta da böyle adeta balkon gibi kullanabileceğimiz iki tane P V C beyaz doğramalarımız var. Fark ettiyseniz salonda böyle dekoratif çıtalarımız var. Bunlar mimari detaylardır. Burası televizyon ünitesi olarak düzenlenmiş bir yer. Salonumuz da komple boyalı, gördüğünüz gibi sıfır boyalı.
Çıtalar güzel. Rengi de güzel. Ben beğendim. Balkon yok sanırım.
Şöyle salonumuzda balkon yok ama bir tane odamızda balkon var.
Işıklar çok, yani aydınlatma açısından çok güzel ama belki bu rengi değiştirirseniz benim. Yani annem
Sizin şimdi diğer evden getireceğiniz böyle bir herhalde bir koltuğunuz, L koltuğunuz ya da büyük bir koltuğunuz vardır. Hani belki onu çok büyükse elememiz gerekebilir Sezen Hanım.
Evet. Evet.
Yeni bir koltuk belki almak gerekebilir, bilmiyorum.
Elememiz gerekiyor. Sığmayacak. Buraya eşyalarımız sığmaz.
bu salona sığması çok zor.
Evet. Salon küçük geldi bize açıkçası. Balkonun olmaması da biraz. Yani.
Evet, bir de manzara, hani ben böyle dışarıya bakıp bir şeyler içmeyi de çok seviyorum. Yani park, evet.
O zaman benim bir önerim var. Şimdi sizin o eşyalar bugün gezeceğiniz diğer dairelerde de fazla gelebilir. Giyinme dolaplarınız, salon eşyalarınız, yemek masası, tahmin ediyorum o villadaki eşyaları. Bence ikinci el satabilir. Onun yerine oradan edindiğiniz e, para ile yeni ufak daha daireye uygun mobilyalar satın alabilirsiniz. Salonumuzu gezdik. Şimdi ilk odamızdan devam edelim. Dairemizin ilk odası on üç metrekarelik kare şeklinde bir oda. Salondaki gibi burada da kahverengi tonlarında e, dekor boyalarımız devam ediyor. Beyazla beraber. Bu boyalar da sıfır. iki buçuk metre tavan yüksekliğimiz var. Evin bütün odalarında aynı yüksekliği var. Lamine parkelerimiz burada da devam ediyor. Lake süpürgeliklerimiz güzel görünüyor. Evet, yorumlarınızı merak ediyorum.
Yani bu oda yine benim odam olacaksa çok küçük. Daha büyük bir oda varsa o büyük odayı ben almak istiyorum.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum da var. Büyük oda sonuçta anne ve babamızın olacak.
E tamam da yani benim arkadaşlarım geliyor sonuçta. Ben daha kalabalığım.
E tamam ama salonda vakit geçirebilirsiniz. İlla odada olmak zorunda değilsiniz.
Yani kızlar tartışmayın.
Tamam da annem yatmadan yatmaya zaten bir kere odaya giriyor.
Zaten
Ben orada zaman geçireceğim. Kendi yaşam alanım.
Bir süre dişini sıksan,
Ve tamam, taşınmayı isteyen sizdiniz.
anneciğim sen zaten evleneceksin. Altı ay sonra gideceksin.
ben sizin için söylüyorum.
Yani tartışmayın
Yoksa benim için zaten problem
Tamam, biz, biz
oda için.
yok.
halledebiliriz kendi aramızda zaten.
Nil çok bencil davranıyor oda konusunda. Daha fazla düşünceli olabilirdi.
Buraya bir tane tek kişilik yatak ve dolap sığar gayet.
Buraya bence annemler gayet rahat sığar. Ben büyük oda varsa oraya da bakmak istiyorum.
Ama bence Sezen Hanım ve Orhan Bey için çok küçük bir oda ya.
Bence annem kalabilir.
Nilcim ya ona babanla biz karar verelim. Burada uzatmana hiç gerek yok.
Tamam, konuşuruz yine. Evi gezelim ilk önce.
Yani burada uzatılacak bir konu değil çünkü.
Bakalım.
Tamam.
Evet. Şimdi nereye geçiyoruz biliyor musunuz? Mutfak. Evet. Adeta bir beyaz çiçek diyorum ben bu mutfağa. Capcanlı, enerjisi yüksek bir mutfak burası. Beğenecek misiniz çok merak ediyorum. on iki metrekarelik kare bir mutfak. Burada en güzel özelliğimiz Sezen Hanım, ankastre setlerimiz hazır. Bazı böyle dairelerde ankastrelerimiz olmuyor. İşte kiracılar kendi getirsin diyor ev sahiplerimiz ama burada hazır. Fırınımız var, ocağımız var ve davlumbazımız var. Mutfak mobilyalarımız da komple lake, beyaz gördüğünüz gibi. Burası da arkamda gördüğünüz yer buzdolabı alanı.
Küçük ama güzel. Şuraya masa kurulabilir.
Hı hı. Güzel bir yine burada penceremiz var. Yeşilliğe bakıyor. Açtığınız zaman güzel bir hava girebilir, ışık girebilir.
Nasıl, beğendiniz mi mutfağı?
Ben mutfağı aslında çok beğendim. Çünkü ya her şey yeni, dolaplar da yeni.
Evet güzel. Çok güzel kapaklar.
Mutfakla çok bir ilgim yok zaten. Ben dışarıdan yiyip içtiğim için.
Burada bütün uygulamalar yine çalışıyor. Dışarıdan sipariş verebiliyorsun.
Aynen öyle. Hani <laughs> o yüzden çok nasıl olduğu da pek beni ilgilendirmiyor.
Tam şehrin içindeyiz bu arada.
Ben dışarıdan alıyorum ya da ablam yapıyor. O yüzden ben beğendim.
Genelde mutfakta ben oluyorum.
Değil mi? Mutfak güzel değil mi?
Mutfağı çok beğendik. Güzel.
on üzerinden kaç puan sırayla alayım sizce?
Sekiz. O da küçük olduğu için.
Evet.
Yani küçüklüğüne evet.
Sekiz evet.
Gayet güzel ya. Ben beş altı gelmesini bekliyordum. İyi oldu sekiz. O zaman dairemizin ikinci odasına geçelim. Buyurun.
Tamam.
Geçelim.
Dairemizin ikinci odası on dört metrekare. Bir önceki odadan bir tık daha büyük. Burada gördüğünüz gibi yine kahverengi tonlarında boyamız bu tarafta devam ediyor. Geri kalan yerler beyaz. Yine iki buçuk metre tavan yüksekliğimiz var. Tavanda karton piyer dekorlarımız var. Odaya renk katsın diye konulmuş. Diğer odada, bu odada gördüğünüz gibi avize yok. İsterseniz siz küçük bir avizeyle burayı renklendirebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi L E D aydınlatması var.
Burası kesinlikle benim odam olmalı.
Burası
Saçmalama ya, benim kıyafetlerim nereye sığacak? Ben buraya giysi odası yapmayı düşünüyorum.
Ben nerede kalacağım Nil?
E zaten gideceksin altı ay sonra en fazla. Beraber yatarız.
Kızlar tartışmayın lütfen.
Tamam, beraber uyuyabiliriz.
Ama ben gideceğim diye benim odam olmayacak diye bir şey yok.
Hayır hayır, onun da odası olacak, senin de odan olacak.
Bu odaya benim kıyafetlerim
Evlenip gitse de onun odası olacak her zaman.
benim kıyafetlerim anca sığar zaten. Şöyle ben buraya farklı bir dolap yaptıracağım.
Hayır.
altı ay için bir oda düzmeye ne gerek var?
Kızım sen bir şekilde bu odaya sığdıracaksın.
Ben hiç aile evine gelmeyecek miyim Nil? Ben nerede kalacağım?
Tamam, salonda yatarsın.
Oh. <laughs> Ay yok artık canım.
Beraber yatarız. Çift kişilik yatağım var aynı zamanda.
Gerçekten bazen abartıyorsun Nil.
Kıyafet odası konusunda ablam neden bana böyle şey davranıyor anlamıyorum yani. Zaten altı ay sonra bu evden gidecek. Bana destek olması gerekirken köstek oluyor.
Yiğit'cim, anne Sezen Hanım ne yapacağını şaşırdı. Abla kardeş geri adım atmamakta kararlı.
Sen bir Orhan Bey'i ben düşünüyorum şu anda mesela. Belki de bugün burada olmak istemedi, işim var dedi. Ev bakmaya gelmedi yani. <laughs> Bahane yaptı yani, baksana.
Yani ben babamın karışacağını sanmıyorum. O yüzden giysi odası bence gayet güzel.
Evet, ikinci odamızı da gördük. Şimdi isterseniz dairemizin banyosuna geçelim. Buyurun. Evet, dairemizin banyosu burası. Bu arada bir tane daha banyomuz var. O da bir sonraki odada.
Onu soracaktım.
Ebeveyn banyolu, hem de size sürprizim vardı.
Ebeveyn banyo var mı?
Sürprizim patladı şu an. <laughs> Burası dairemizin ortak banyosu. Diğer odaların ve misafirlerin kullanımı için e, yapılmış. on metrekarelik bir banyo. Güzel bir e, aynamız var. Üzerinde raf sistemi var. Altında da raf var. İşte buraya diş fırçası, diş macunu, makyaj malzemelerini koyabiliriz.
Küçük geldi bana. Modern de gelmedi. Bir de bizim kurutma makinemiz var. Buraya çamaşır makinesi sığsa üzerine ev sahibi şunu çıkartmamıza izin verir mi?
Evet. Bir danışabilirim isterseniz.
Evet.
Çamaşır makinesi yeri tam bunun yanında. Gider zaten burada. Ama ev sahibi buna hayır diyeceğini zannetmiyorum. Bir danışırım. Banyomuzu da gezdik. Şimdi sırada sizin yatak odanız var. Müstakbel yatak odanız diyelim. Buyurun oraya geçelim.
Dairemizin ebeveyn banyolu yatak odasına geldik. Bu üçüncü ve son odamız bu dairede. on sekiz metrekare büyüklüğünde kendine ait banyosu ve balkonu olan bir daire. Aynı zamanda da bir tane burada camımız var. İki taraftan da kapıyı açıp yine orayı da havalandırabiliyoruz. Adeta balkon gibi. Tüm gün aydınlık bir oda burası.
Ben bu odayı çok beğendim. Enerjisini de beğendim. Eşim de çok beğenir. Diğer odalara bakarak bir tık daha büyük, güzel, geniş.
Tabii.
Ebeveyn banyosu, balkonu. Yani bir bakayım.
İsterseniz şöyle bir bakın. Pembe renklerinde bir banyo. Sevimli bir banyodur.
Evet.
Gayet yeterli. Bir de balkonumuza bakalım. Bir hava alalım. Nasıl, güzel mi? Buyurun.
Ha, güzelmiş. Çok güzel değil mi?
Bence yeşilliklerin içinde olması güzel.
Şirin ağaçlar.
Tam ormanın içinde gibi değil mi
Evet.
Evet.
balkonumuz?
Gerçekten öyle. Çok güzel.
Balkonumuz küçük ama bence idare eder. dört metrekarelik bir balkon.
Evet.
Karşımızda böyle yeşil bir e, alanımız var. Parkın orada yeşilliğimiz var. Benim burada en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Şu karşı tarafta gördüğünüz yaklaşık belki yüz yaşında falan bir zeytin ağacı.
Aa, evet.
Kaldırım onun etrafında yapmışlar. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Ayrı bir atmosfer.
Evet.
Şimdi evet, gayet yeter.
Buraya bir masa, iki tabure gayet güzel olur.
Kartal'ın en güzel özelliklerinden biri de yeşilliği bol olan bir bölge olması.
Keyifli olur. Evet.
Özellikle bu mahallenin, bu muhitin. Evet, dairemizi tamamen gezdik. Şimdi ee, neye geldi konu? Tabii ki de buranın fiyatı ne kadar?
Ne? Madde. <laughs>
O yüzden sizi salona davet edeceğim. Siz bu güzel dairemizi tekrar hatırlarken biz de ailemizle fiyat tahmini için salona geçiyoruz. Sevgili ekran başındakiler, hangi ana geldiğimizi siz de iyi biliyorsunuz. Evin kira fiyatına geldik. Şimdi şöyle sevgili Karadeniz ailesi, bugün gün boyu da diğer evlerde de aynı şekilde olacak. Ben size evin aylık kira fiyatını açıklamadan önce sizin aklınızdan geçen bu evle alakalı oluşmuş kira tahminleri e, alacağım. Merak ediyorum nasıl rakamlar çıkacak açıkçası. Ardından da ben evin kirasını açıklayacağım. Sizce bu dairenin aylık kira fiyatı ne kadar? Sezen Hanım, sizden bir rakam alalım.
Bence iç dış boyanmış, bakım yapılmış yirmi bir, yirmi bin civarında.
yirmi bin T L civarı diyorsunuz.
Evet.
Güzel bir rakam söylediniz. Ben sizin yerinizde olsam aynı rakamı söylerdim açıkçası piyasaya göre. Sizce Nalan Hanım?
on dokuz bin lira olduğunu düşünüyorum.
on dokuz bin T L. Sizce Nil Hanım? Korkuyorum.
<laughs> Yani ev güzel ama küçük olduğu için ben on yedi bin küçüklüğünden dolayı.
on yedi bin T L. Evet, gitgide rakamlar düşüyor. Ben de on beş falan diyorum. Evet, hazırsanız söylüyorum. Bu daireyi kiralamak istersek ödeyeceğimiz aylık kira fiyatı yirmi bin Türk Lirası.
Bilmişim ben.
Aslında yirmi iki bin liralık bütçemizin iki bin lira aşağısındayız.
Evet, evet.
E, binamızda yüz elli T L bir apartman aidatı var. O da binanın temizliği ve asansör bakımı yapılması için. Asansör bakımlarının devamlı yapılması gereken şeyler biliyorsunuz binalarda çok önemli. İki depozito isteniyor. İki kira bedeli depozito yani. Girişte veriyorsunuz, çıkarken de onu tekrar siz temin ediyorsunuz. Eve herhangi bir zarar ziyan gelmezse ev sahibi tarafından isteniyor bu.
Çok bence yani beklentimin üstünde.
Ki depozito bayağı fazla.
Bir de beğenmediğimiz şeyler vardı. Onlar da değişecek.
Hani onu ev sahibiyle görüşüp tek evet olursa çok seviniriz.
Peki. Şöyle bunu ben bir teklif olarak iletirim. Biz elçiyiz, elçiye zeval olmaz biliyorsunuz.
Çok seviniriz, çok mutlu oluruz.
Elimizden gelenin en iyisini yapmak isteriz sizin için zaten. Hazırsanız sizi ikinci evimize götürmek istiyorum. O da Maltepe'de.
Tamam.